Sayın Başkanım, Lüleburgaz'da her kış Kongre Meydanı'nda kurulan bir buz pisti vardı. Son yıllarda kaldırıldı. Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi öğrenebilir miyiz?
Çocuklar, gençler, bu kentte yaşayanlarla ilgili düşüncelerimi her ortamda paylaşıyorum. Çocuklarımız yarı yıl tatiline girdiğinde dünyanın bütün gelişmiş kentlerinde olduğu gibi kışın buz pateni yapmayı bu kentin meydanında öğreniyorlardı. Çünkü herhangi bir yere gittiklerinde, gelişmiş bir kente gittiklerinde, Avrupa'ya, Amerika'ya ve başka bir yere kentin meydanlarında buz pistlerini görecek. Bizim böyle bir şansımız olmadı. Nasıl kayıldığını bilmiyorduk. Büyük kentlerimizde, A V M'lerde bu tip yerler var. Çok pahalı. Ama biz bu kentin çalışanın, emekçisinin, herkesin, fakirinin ve zengininin çocuklarını fırsat eşitliği içerisinde yetiştirmeliyiz diye düşünüyorum. O nedenle kentin meydanına her kış tatili için onlara bir ödül olarak buz pistini koyuyordum. Hali vakti yerinde olanlar yurt dışında, Türkiye'de kayak merkezlerine gidebiliyor. Peki diğer çocuklar ne olacak? O çocuklar da kendi yaşadıkları kentte, yani kendi kentinin meydanında bu zevki, bu keyfi tadacaklar. Ayrıca bununla yetinmeyip dünyanın en iyi buz revilerini her yıl Lüleburgaz'a getirdik. Ve onların gösterilerini izledik. Bunlar çocuklarımızın duygu dünyalarını, hayal dünyalarını ve dünyaya bakışlarını geliştirdi. Ve dünyayla yarışma, onlarla eşit olma fırsatını yarattı. O nedenle çocuklarımız için, gençlerimiz için her yıl buz pistini tekrar Kongre Meydanı'na getireceğiz. Yalnızca bu değil. Bunun dışında da öneriler varsa bir kere daha söylüyorum. Gelin, geleceğe katılın. Önerilerinizi bizimle paylaşın. Dijital meclisimizde bunları tartışalım, oylayalım, hayata geçirelim.